KOSGEB İşletme Geliştirme Destek Programı'nda küçük ve orta ölçekli işletmelerin rekabet güçlerini geliştirmek, kurumsallaşma düzeylerini ve ekonomideki paylarını artırmak, kapasitelerini geliştirmek ve ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla destek veriliyor. Bu program yurt içi fuar, yurt dışı iş gezisi, nitelikli eleman, tasarım, sinayi mülkiyet hakları, belgelendirme, test ve analiz, enerji verimli motorların değişimi ve bağımsız değerlendirme desteği olmak üzere dokuz destekten oluşuyor. İşletmeler, KOSGEB İşletme Geliştirme Destek Programı'ndan yararlanabilmek için KOSGEB veri tabanında yer almalıdır. Veri tabanında yer alan işletmeler program için KOSGEB E-Devlet sayfasından programa başvuru yapar. Başvuru formuyla birlikte taahhütnameyi onaylar. Başvurunun uygulama birimi tarafından uygun bulunarak onaylandığı tarih programın başlangıç tarihi olarak kabul edilir. Destek süresi iki yıldır ve desteklenen işletmeye bir kerelik iki yıl daha destek verilebilir. Başvuru için w w w nokta kosgeb nokta gov nokta tr adresinde e-hizmetler butonuna tıklanır ve E-Devlet sayfasına giriş yapılır. Açılan sayfada tüm hizmetler seçilerek destek ve hizmetler listelenir. Listeden İşletme Geliştirme Destek Programı seçilir. Burada programa ait tüm desteklerin başvuru ve ödeme formları yer almaktadır. İstenilen başvuru ve ödeme formuna tıklandıktan sonra E-Devlet sayfasına giriş yapılır. Daha önce dokuz başlıkta ele aldığımız destekler geri ödemesiz olarak sağlanır. Şimdi bu destekleri inceleyelim. Yurt içi fuar desteğinde yıllık yurt içi fuar takvimi tebliği kapsamında yurt içi ihtisas ve uluslararası ihtisas fuarlarına, İzmir Enternasyonel Fuarı'na, İDEF Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'na katılım desteklenir. Bu destekler fuarda kullandırılan toplam net stand alanının yüzde ellisini, boş alan kirasıyla standart stand yapı ve dekorasyon giderlerini ve her bir fuar katılımı için elli metrekarelik destek alanını kapsar. İşletmeler yüzde altmış oranında ve üst limit elli bin lira olmak üzere program süresince en fazla dört fuara katılım için desteklenir. Yurt dışı iş gezisi desteği kapsamında işletmelerin uluslararası işbirliğini temin etmeleri ve artırmaları amacıyla organize edilen yurt dışı iş gezisi programlarına katılmalarına destek verilir. Bu destek konaklama giderleri, ulaşım giderleri, tercüme, rehberlik giderleri, fuar giriş ücretleri ve toplantı organizasyon giderlerini kapsar. Destek kapsamına alınacak yurt dışı iş gezisi programının milli katılım organizasyonu düzenlenecek fuarlar listesinde veya prestijli fuarlar listesinde yer alması gerekir. Bu destekte işletmeler yüzde altmış oranında ve üst limit otuz bin lira olarak desteklenir.
Nitelikli eleman istihdam desteğinde program süresi içerisinde yeni istihdam edilen nitelikli eleman için destek verilir. Bu destek işletmede işe giriş tarihi itibariyle son bir yıl içinde istihdam edilmemiş, üniversite mezunu ve tam zamanlı çalışan eleman için sağlanır. İşletmenin bu destekten yararlanabilmesi için nitelikli elemanın işe giriş tarihinden önceki son altı aya ait S G K tahakkuk fişlerinin gün sayısı toplamının en az dokuz yüz gün olması gereklidir. Bu koşul, öncelikli teknoloji alanları tablosunda belirtilen öncelikli teknoloji alanlarında veya teknopark sınırları içinde faaliyet gösteren işletmelerde aranmaz. Program süresince en fazla dört nitelikli eleman desteklenir. Başka kurum ve kuruluşlardan destek alanlarsa destek kapsamında istihdam edilemez. Bu destek kapsamında işletme yüzde altmış oranında ve üst limit elli bin lira olarak desteklenir. Tasarım desteğinde işletmelerin Endüstriyel Tasarımcılar Meslek Kuruluşu Derneği, Grafikerler Meslek Kuruluşu Derneği, Moda Tasarımcıları Derneği ve İç Mimarlar Odası üyeleriyle üyelerinin sahibi, ortağı ya da çalışanı olduğu firmalardan, üniversitelerden, Gaziantep Bölgesel Endüstriyel Tasarım ve Hibrit Modelleme Merkezi'nden yirmi sekiz Şubat iki bin sekiz tarihli ve beş bin yedi yüz kırk altı sayılı araştırma, geliştirme ve tasarım faaliyetlerinin desteklenmesi hakkında kanun kapsamındaki tasarım merkezlerinden ürün tasarımına yönelik hizmet alımlarına destek verilir. Her bir ürün için destek üst limiti iki bin liradır. Bu destek kapsamında işletme yüzde altmış oranında ve üst limit elli bin lira olarak desteklenir. Sinayi mülkiyet hakları desteği kapsamında işletmelerin Türk Patent ve Karma Kurumu'na yaptığı ödemelerle patent ve marka vekili giderleri, Türk Patent muadili yurt dışı kurum ve kuruluşlara yaptığı ödemeler desteklenir. Bu destek kapsamında işletme yüzde altmış oranında ve üst limit otuz bin lira olarak desteklenir. Türk Patent'ten alınacak belgeler yüzde yüz oranında desteklenirken marka vekili veya patent vekili giderlerine yüzde altmış oranında destek sağlanır. Belgelendirme desteğinde işletmelerin Türk Standartları Enstitüsü, Türk Akreditasyon Kurumu ve TÜRKAK tarafından akredite edilmiş kurum ve kuruluşlardan alacakları ürün, sistem, personel, laboratuvar akreditasyon belgeleri ve iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemi belgelerine ilişkin giderleri desteklenir. Bu destek kapsamında işletmeye yüzde altmış oranında ve üst limit otuz bin lira olarak destek sağlanır. Ancak Türk Standartları Enstitüsü'nden alınacak belgeler yüzde yüz oranında desteklenir. Test ve analiz desteği kapsamında işletmelerin kamu kuruluşları ve üniversitelerce kurulmuş laboratuvarlardan alacakları ürün, malzeme, parça ve numunelere ilişkin test, analiz ve kontrol muayene konularındaki hizmet giderleri desteklenir. Bu destekte işletmeye yüzde altmış oranında ve üst limit otuz bin lira olarak destek sağlanır.
Enerji verimli elektrik motorları değişimi desteğinde enerji verimli motorların teşvik edilmesi projesi bağlamında pilot olarak seçilen yedi adet organize sanayi bölgesinde faaliyet gösteren işletmelere destek sağlanır. İşletmeler bu desteği alabilmek için T M O T aylık faaliyet raporunda yer almalıdır. Destek kapsamında işletmelere yüzde altmış oranında ve üst limit seksen bin lira olarak destek verilir. Bağımsız değerlendirme desteği kapsamında işletmelerin teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı kapsamında yaptıkları proje başvurularına ilişkin bağımsız değerlendirme raporu giderlerine destek sağlanır. Destek kapsamında işletmelere yüzde altmış oranında ve üst limit yirmi bin lira olarak destek verilir. Şimdi de KOSGEB İşletme Geliştirme Destek Programı'nın genel hükümlerine bakalım. Destek programının uygulanma sürecinin durdurulmasına ve devam ettirilmesine KOSGEB karar verir. Tüm bildirimler ve başvurular yazılı veya elektronik ortamdan yapılır. Tüm belgeler ve bilgiler elektronik ortamdan alınabilir. KOSGEB gerektiğinde işletmelerden ek bilgi ve belge isteyebilir. Vergi, sosyal güvenlik primi ve benzeri yasal yükümlülükler hariç olmak üzere aynı giderin gerçekleşmesi için farklı kurum ve kuruluşlardan destek alınamaz. Hatalı işlemler sonucu işletmelere fazla veya yersiz ödeme yapıldığının uygulama birimleri tarafından tespit edilmesi halinde yapılan fazla veya yersiz ödemeler, ödemenin yapıldığı tarihten itibaren hesaplanan yasal faiziyle birlikte işletmeden geri tahsil edilir. Kontrol, denetim, inceleme, kesin hükme bağlama veya yargılama sonucunda tespit edilen kamu zararlarına ilişkin olarak ilgili mevzuat hükümlerine göre işlem tesis edilir. Yabancı dilde hazırlanmış her türlü belgenin gerektiğinde yeminli mütercim tarafından yapılmış Türkçe çevirisi istenebilir. Bir işletmenin sorumluluğunun bir uygulama biriminden bir başka uygulama birimine geçmesi durumunda ilgili işletme KOBİ bilgi sistemi üzerinden devredilir. İlgili başkanlık birimleri ve uygulama birimleri için tanımlanan süreler standart sürelerdir. Bu sürelerin dolmasından sonra yapılan işlemler geçerliliğini yitirmez. KOSGEB İşletme Geliştirme Destek Programı'na başvuru, İşletme Geliştirme Destek Programı başvuru formuyla KOBİ Bilgi Sistemi üzerinden yapılır. Destek programına başvuru sırasında İşletme Geliştirme Destek Programı başvuru formuyla birlikte taahhütname onaylanır. Taahhütname, İşletme Geliştirme Destek Programı başvuru formuyla aynı zamanda evrak kaydına alınır. Destek programının başlangıç tarihi, başvurunun uygulama birimi tarafından uygun bulunarak onaylandığı tarihtir. Destek programına yapılan başvurular mevzuata uygunluk ve şekil yönünden en geç on beş gün içinde KOBİ bilgi sistemi üzerinden kontrol edilir. Kontrol sonucu eksiklik ya da hata tespit edilen başvurular KOBİ bilgi sistemi üzerinden düzeltmeye açılır. İşletmeye gerekli düzeltmeleri yapması için yine KOBİ bilgi sistemi üzerinden bilgi verilir.
Mal ve hizmet alımı işletme tarafından gerçekleştirildikten sonra İşletme Geliştirme Destek Programı ödeme talep formu KOBİ bilgi sistemi üzerinden doldurulur ve ödeme belgeleri de yüklenerek ödeme talep edilir. Destek ödemesinin gerçekleşebilmesi için giderlerin işletme tarafından banka aracılığıyla ödenmesi ve ödemenin tamamlanmış olması, destek ödeme talebinin destek programının tamamlanma tarihinden en geç dört ay sonrasına kadar yapılması gerekir. Bu sürenin sonundan itibaren iki ay içinde mazeretiyle ödeme talebinde bulunan işletmelerden uygulama birimi tarafından mazereti uygun bulunanların ödeme talebi işleme alınır. İşletme, sahip ve ortaklarıyla bunların eşinden, annesinden, babasından, kardeşinden, çocuğundan, bunların sahibi ya da ortağı olduğu işletmelerden destek kapsamında mal veya hizmet satın alamaz. Böyle bir durumun tespit edilmesi durumunda destek ödemesi yapılmaz. Ödemeye esas belgelerde destek tutarı hesaplanırken vergi, harç ve benzeri giderler destek kapsamı dışındadır. Daha detaylı bilgiye w w w nokta kosgeb nokta gov nokta tr adresinden ya da dört yüz kırk dört bir beş yüz altmış yedi numaralı KOSGEB Çağrı Merkezi'nden ulaşabilirsiniz. KOSGEB'le daha güçlü.